Memuruydum hemşerim, orman muhafaza memuru Lokman Fidan. Evvel Allah'ın izni kerime 8-10 tane kazayı hükmeden Lokman Bey'di.
Framazı.
Öyle vırt ormancılardan değil, ormancıydım ben, ormancı. Orman muhafaza memuru. Çekerdik kafayı bazen abi, eserdik, yerdik, içerdik. Bazı ibadetimizi yapardık, ibadetimizi de bırakmazdık.
Benim
Burası bir dergah, orman muhafaza memuru Lokman Bey'in dergahı burası yavrum. Her zaman dergaha beklerim sizi. Buyurun gelin, kapımız açık, hanemiz açık.
boş mu gelelim, dolu mu gelelim?
Yalnız boş da gelmeyin. Ellerinize biraz poşet alın da gelin, poşet. Gerçi buranın kısmeti bol. Allah'a şükür.
Evet.
Akşama kadar yağıyor, sabaha kadar yağıyor buraya.
Maşallah.
Akşama kadar yeni, sabaha kadar yeni. Akşama kadar ibadet, sabaha kadar ibadet. Hu Mevlam hu.
<laughs>
Hu Mevlam.
Evet, şimdi bu akorttu. Birazdan Türkiye'ye geçiyoruz.
Her seher her sabahta yavrum gelir geçer.